Evet arkadaşlar, sizler bugün ablama hediye hazırlıyoruz. Bir tane hediyeyi kamerayı açtım sanıyordum, açmamışım. O yüzden işte yani bir tanesini göstermedim. <coughs> Ama ne koyduğumu da anlatayım. Bir anahtarlık koydum Hello Kitty'li. Şuna benzer. Ama toplu değil. Bir tane kaplumbağa çizmiştim. Şuna benzer bir taş koydum. Hayır, koymamışım. Buradaymış. Her neyse. Bir tane de telefon koydum ışıklı. Onu göstermemişim dediğim gibi. Her neyse, bir sayfa daha kapatıp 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 diyorum ya. Kopartıp geliyorum. 2 dakika kamerayı kapatacağım. Bunu da arkadaşlar anahtarlık koyacağım gene. Kırmızı bir tane de Türk bayrağı. Bir tane şöyle yüzük, ablam Galatasaraylıydı. Bilmiyorum, kararını değiştirmiş olabilir ki ablam neredeyse her gün takım değiştiriyor. Yani o kadar. Bu arada videonun sonunda bütün hediyeleri hazırladıktan sonra şey yapacağız. Hediyelerin dışlarını süsleyeceğiz. Anlamazdım, anlamazdım. Bu arada yarın çok heyecanlıyım. Ay bugün çok heyecanlıyım. Çünkü yarın gidiyoruz. Ve yani önceden gideceğim haberimi alsaydım 100 gün önceden yapardım çantamı. Ama son güne denk geldiği için birazcık aceleci davranıyorum. Kötü oluyor. Şöyle. Burada kusura bakmayın çünkü mecbur kapatmam gerek. Çünkü bir elimle yapıp bir elimle olmuyor. Arkadaşlar aslında yolculuk vlogunu sizlerle çok çekmek isterdim. Ama bilmiyorum ya. Çekmek istemedim bu kere. Çünkü zaten otobüste bir sürü ses oluyor. Aşırı ses oluyor. Çocuk ağlama sesleri olursa falan ben dayanamıyorum zaten. Nefret ediyorum çocuklardan. Bilmiyorum neden. Çocuk dediğim yani böyle küçük yaşlı çocuklar, yaramaz olanlardan nefret ediyorum. Ama yaramaz olmazlarsa, ağlamasalar çok iyi olur. Çünkü ya sevmiyorum gürültüyü pek.
O yüzden sevmiyorum yani. Mecbur. Ondan sonra arkadaşlar ablama şöyle bir kalem hediye edeceğim. Çünkü üniversiteye sonuçta lazım olur. Şöyle bir silgi hediye edeceğim. Bu arada bunların hepsini şu an aynı anda koyacağım. Şöyle bir taş hediye edeceğim. Bence gayet tatlı. Şöyle bir uç paketi hediye edeceğim. Bu küpeyi nereye koyacağım? Bu küpeyi de içine koyarım çünkü unutmuş. Hatta ben ona verecektim bütün küpelerini. Ben unutmuşum daha doğrusu. Bu arada aslında çantamı hazırlama vlog da çekecektim. Çekmedim. Az önce hazırladım. Aslında birkaç şey daha, bir sürü şey kaldı ama her neyse. Şimdi bir tane daha kağıt koparıyoruz. Hemen koparttıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, kağıdımızı kopardık. Bantlarımızı da kestik şu kenarda gördüğünüz gibi. Şimdi öbür kalan hediyeleri koyacağım. Ama öncelikle şu kağıdın ucundan biraz kesip geliyorum. Birazcık yamuk kestim ama olsun. Yamuk da değil bu arada, yırtık. Her neyse. Bu küpeyi buna sarıp geliyorum.